Bootcamp temizliği yapacağız bize.
Bootcamp'te adamlar temizlemiş, biz de gideceğiz.
İşte temizleyeni temizleyeceğiz. Hadi bakayım. Ne oluyor lan?
Nerede?
Bak. Ananı satayım ya. Bak bir de bana küfür ettirdiniz bak, terbiyesiz. Taksi. Kurmuş boğazım. Babamdan mükemmel atışlar geliyor arkadaşlar. Umarım iyi bir maç olur dileğiyle.
Dışarıdan da geliyor.
Arkada da bir tane adam varmış arkadaşlar. Şimdi bir öldürelim. Hemen bir bakalım etrafımıza. Tamam, yok. Bu ne lan? Değil mi? Var. Baba 105 yönünde. 105'te baba adam.
Şu taşın arkasında. Şurada. Büyük duruyor.
Gördüm. İşte o MK'lı. Dikkat et baba, MK bayağı can yakıyor. Hadi lan baba, adam nasıl sıkıyor.
Bana nasıl sıkıyor bilmiyorum da bayağı burada geliyor bak.
Baba can bas, can bas, can.
Niye basmıyor lan?
Arkadaşlar yakında da PUBG New State geliyor. Umarım onu da bir indirirsem mükemmel olur. Çünkü gene yeni içerikler sunabilirim.
Var mı başka?
Yok galiba. Aynen, yok yok. Yok baba. Dal dal lootla lootla biraz.